Merhaba arkadaşlar. Latife'nin mutfağına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah'ım herkese sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk versin inşallah. Arkadaşlar hepinizin Miraç Kandilini kutluyorum. Ve bugün biraz rahatsızım ama şey yapacağım, Allah izin verirse. Kandil simidi yapacağım. Onun için malzemelerimi şey yapayım. Buraya üç su bardağı su, hemen üç su bardağı un ilave ettim. Şey gelirse daha devam eklerim. Un eklerim yani. Şimdi ben malzemelerimi şey yapayım. Önce unumla bir tatlı kaşığı tuz ilave edeyim, bir karıştırayım. Yine şey yapacağım ama. Önce sıvılarımızı bir ekleyelim. iki yemek kaşığı yoğurdum var. iki yumurta akıyla bir yumurta sarısı var. Yumurtanın sarısının birini üzerine sürmek için ayırdım arkadaşlar. Onu ilave ediyorum. iki yemek kaşığı ben şey koydum, üzüm sirkesi. Üzerine öyle çıtır çıtır olması için onu ilave ediyorum. iki yemek kaşığı. Bir çay bardağı zeytinyağı. Bir tatlı kaşığı mahlep. Bir paket kabartma tozu. Bir pakette margarin. Ben tereyağı koymadım arkadaşlar. Eve rahatsızım. Kolesterolüm yükseliyor. Onun için margarin koymak zorunda kaldım.
Unuttuğum bir şey yoktur inşallah, eksik malzeme. Arkadaşlar, kabartma tozu atınca kabarmaya başladı. Masamı sildim, temizledim. Arkadaşlar, şimdi bir tane yumurta sarım vardı. İçine sıvı yağ ekledim. Şimdi kandil simitlerimin üzerine süreceğim. İki tepsi çıktı. otuz altı mı otuz yedi mi tane kandil simidi çıktı arkadaşlar. Şimdi çörek otuyla da susam üzerine atacağım.
Başka sürmediğim var mı? Sürdüm. Şimdi şimdi de susam atıyorum. Arkadaşlar çörek otumla susamımı da serptim. Şimdi fırına vereceğim. İkinci tepsiyi de şey yapayım arkadaşlar. Fırçanın şeyleri de bir anda ayağa kalkıyor, şeye batıyor. Bir tepsimi de hazırladım arkadaşlar. Öbürü fırının içinde. Onu çıkarınca bunu koyacağım içine. Arkadaşlar, kandil simidimin of sıcak. Tepsisinin biri pişti. Diğerleri de pişsin. Diğer tepsiyi de şimdi koydum. O da pişsin de servise hazırlayayım. Şöyle görünüşü güzel. Açık soğusun da bir bakayım tadına.
Aloe veralarım da güzel oldu. Aktardıydım. Bayağı coştular. Diplerinde kök veriyor. Orada da var birkaç tane. Kızımın arkadaşları vermişmiş. Maşallah güzel oldu. Amcamın kızı da bana verdiydi iki bin on yedide mi ne? Hiç şey olmadı. Can çekişip duruyor. Ama ötekiler maşallah coştular. O ne gayrı gönlüm mü olmadı? Gönülsüz mü verdi? Hani gönülsüz olan, gönülsüz yapılan iş, gönülsüz verilen bir şey iyi olmaz derler ya. Galiba öyle oldu. Hala aynı yerinde sayıyor aloe vera'nın kökleri. Ama bunlar kaç tane saksıya diktim. En azından yedi saksıya, yedi sekiz saksıya diktim. Güzel oldular. Şöyle yakınlarda olsa da olmayanlara versem yani. Allah daha verir maşallah. Coşuyorlar. Şeyler coştu. Küçük saksılara diktim. Orada da var. Arka tarafta da var. Şimdi şeyimiz kuru şeylerimiz, kandil simitlerimiz. Altı da güzel pişmiş. Daha sıcak da yiyemem. Evet, rahatsızım, fazla keyfim yok. Arkadaşlar öbür tepsim de pişti. Bu da güzel oldu. Yedim. Kıyır kıyır olmuş. Ağzımda dağılı dağılı veriyor. Güzel olmuş. Ellerime sağlık. Arkadaşlar kandil simidim pişti. Güzel de oldu, yedim. Kıyır kıyır dağılıyor. Yumuşacık ağzımda. Harika oldu. Ellerime sağlık. Herkese afiyet olsun. Herkese, tüm arkadaşlarıma Miraç Kandili kutlu olsun. Allah herkesin her ne dediği dileği varsa, arzusu varsa Rabbim hepimize hayırlısını versin. İyi kandiller. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim. Görüşürüz.